Ee, çok İdil'le size vermek istediğimiz bir mesaj var. Ee, bu canlıyı hemen çıkalım, sonra unutuyoruz. Bu herkesin ya da birçoğumuzun duymaya ihtiyacı olduğu bir şey diye düşünüyoruz. Ee, arkadaşlar İdil ve ben, biz bayramlardan nefret ediyoruz. <laughs> Bir yaşam koçu ve işik işçisi olarak bu kelimeyi kullanmamam gerek. Nefret değil, sevmiyorum, hoşuma gitmiyor falan demem lazım. Hayır, dümdüz nefret ediyoruz. Ve bayram yaklaştıkça içimize panik doluyor. Çünkü ee, garip bir şekilde onun da çocukluğu böyleymiş ve yetişkinliği de benim de aynı şekilde. Ya doldurulması gereken bir gap, bir boşluk bayramlar bizim için. Biz şimdi tradition'a inanmadığımız için gelenek ve aile bağlarına da inanmıyoruz. Asıl aile arkadaşlarını kurduğun ailedir. Bunu zaten biliyoruz. Ama e, ikimiz de çok arkadaş ortamı değiştirmiştik. Eskiden toksik kişilik özelliklerimizden dolayı oluyordu. Şimdi titreşimlerimiz uymadığı için olabiliyor. Hala devam edebiliyor. Yani köklendiğini ailene oturtman zaten zaman alıyor. İnce ince işleniyor o arkadaşlıklar ve ikimiz de sürekli gölge kimlik çalışması ve şifa çalışması yaptığımız için bizim titreşim ve enerji alanı değişince çevremiz de değişiyor. Ee, çevremizdeki insanlar değiştirmeyi seçmezse dolayısıyla kalıcı çevrenin oluşması biraz daha zaman alacak gibi görünüyor ki yüksek benliğim tarafından bana kehanet edilen e, sen yapman gereken doğumları, yani kitaplarımı kastediyor, yaptığında ve insanlığa ruhunun incisini e, kalıcı bir şekilde verdiğinde buna gerek kalmayacak. Hani e, o aile senin için yukarıdan yazıldı ve verilmeyi bekliyor Yeliz'cim, ama o aileyi nasıl olduracağını insanlığa da öğretmen lazım. Çünkü kimse kabul etmese de herkes sizinle aynı şekilde, aynı seviyede. Mesela şu an erkek arkadaşım var ve artık o bilgelik çok düzgün bir sıralamada, çok anlaşılır bir şekilde kitap olarak çıkmalı ki benim hikayelerim ve dönüşüm hikayelerim üzerinden, dönüşüm tekniklerim üzerinden insanlar da, kadınların hiçbirisi kabul etmez ama hepsi erkek arkadaşının olmasını çok ister, ailesini kurmasını çok ister. Her şeyi geçtim, bu bizim yaratılışımızda, geneti-, genetiğimizde olan bir kod ve bunda yanlış bir şey yok. Bir olmaya doğru gidiyoruz. Birlik, bütünlük, eksi kutup, artı kutup birleşsin ve bir olsun ve ondan sonra yükselsin. Daha da birlik, bütünlük. O bir olma hali çok yönlü bir kapsam. Sadece erkek arkadaşı kapsamıyor tabii ki. Önce kendi içinde bir oluyorsun. O kendi içinde bir olduğun halinle eş titreşimde birisi sana gelebiliyor. Kendi içinde bölük pörçüksen gelemiyor falan filan. Konuyu fazla uzatmadan tekrar bayramlardan ne kadar ve nasıl nefret ettiğimize dönmek istiyorum. Yalnız değilsiniz. <laughs> Gerçekten az önce e, oturup ağladık ve sırf plan yapmış olmak için de yapmış olmak istemiyoruz ve sırf birileriyle olalım diye de birileriyle olmuş olmak istemiyoruz. Aslında biz İdil'le ikimiz kendi kendimize mutluyuz ama bayramlarda şuramızda, omzumuzda o yük var. Ya ailen ne?
kendi kurmuş olduğun kocan, sevgilin vesaire ailem dediğin kişilerle, ya anne baban, toksik bütün akrabalarınla, ya işte arkadaş çevren, yine onlar da ailen, başka türlü bir, bir şey yapmalısın. Bayram, tatil, program yapmalısın. Hayır. İstemiyoruz, istemiyoruz, istemiyoruz. <laughs> Yani bizim aslında zorunda olduğumuz için bir şey yapmak istememe gibi bir e, ki bu aslında çok normal. Yani bir şeyi zorunda olduğumuz için yapmak istemiyoruz. O occasion, o olacak olan şey kendi doğal enerji, sinerji tutar o insanlarla ve enerjiler bir araya gelir ve program ortaya çıkar ve onu yaparsın. Bu ayrı bir şeydir ama sırf bayram diye birileriyle bir şey yapmak zorunda olmak canımızı çok acıtıyor ve biz geçen bayram dedik ki bunu takmayacağız. Bunu takmayacağız dedik. Sözde takmadık kendimizi kandırarak. Şimdi kimse kendini kandırmasın. Yani bana oradan sakın yorum yapıp akıl da vermeye kalkmayın. Yeliz'in ya öyle hissediyorsunuz, siz tam olmamışsınız, o zaman şeyleri aşamamışsınız da sakın girmeyin. Benim görevim dümdüz bir şekilde tüm insan olmanın tüm halleriyle, pozitifiyle, negatifiyle, dönüştürülmüş karanlığımla, dönüştürülmemiş karanlığımla yaralı parçalarımı size şeffaf bir şekilde sunmak. Ki yazdığım kitapta tüm hayatımın detayları var ve o kitabın çıkmak istememesinin sebebini anlıyorum yani. <laughs> Kendimle ilgili en insanlara açmak istemeyeceğim şeyler de çıkıyor o kitapla beraber. Çünkü çıkmazsa başkaları kendi içindeki aynı izdüşümü nasıl bulup dönüştürecek ki? O derece şeffaf olması gerekiyor. Tüm eziklik, ezikliğimle, geçmişteki tüm yaralarımla, tüm toksik hallerimle, belki e, topluluğa vermek, yansıtmak istemeyeceğim tüm hallerimle çıkıyor. E, Bu konuda <laughs> kendinizi yalnız hissetmeyin. Eğer öyle hissediyorsanız e, biz bayramları sevmiyoruz ve kara kara e, o bir de dokuz güne bağlıyorlar mı onu? Aman Allah'ım. Yani bu arada herkesin aşağı yukarı aynı mutsuzlukta ve aynı kendini kandırış seviyesinde etkinlik yaptığını da biliyoruz. Etkinlik ya da gezi ya da bir araya gelme, mutlu programlar yapılırsa. Bunu ne kadar bilirsek bilelim o Instagram'da gördüğümüz storyler canımızı acıtıyor. İçimizdeki yetimler ve içimizdeki öksüzler, böyle bir terminoloji var. İçimizdeki çocuk kitabında bunu vereceğim. Inner orphan deniliyor buna. İçimizdeki yetimlerin ve içimizdeki öksüzlerin canı acıyor her türlü. Ve ben bayramlarda fotoğraf paylaşılmasına çok karşıyım. Eğer siz program yapan kesimdenseniz e, fotoğraf paylaşmamaya dikkat edin ya da en azından yakın arkadaşlar yapın. Çünkü insanların canı acıyabiliyor. Ne kadar kendimize annelik yapsak da bu ömür boyu sürecek bir iş, şifa da ömür boyu sürecek bir iş. Şifalanmaman, şifalanmayan parçalarımızın canı yanabiliyor.
Ee, zaten birbirinize hava atmayı kesin. Yani hava atmak için değil. Anda gerçekten tatlı bir şey hissettiğinizde ya bunu paylaşayım şu an çok iyi hissediyorum, çok mutlu hissediyorum dediğinizde içinde nispet olmayan bir an yakalarsanız paylaşın. Instagram ve paylaşım ve Instagram'daki insanların şahitliği artık bizim hayatımızın bir parçası. Hiç kendimize yalan söylemeyelim. E paylaşmayın o zaman falan. Tamam sen paylaşma. <laughs> Hayır, şu an havadaki kolektif titreşim çok güçlü ve bu şekilde değil. Bir şekilde paylaşmak istiyoruz. İnsanlara göstermek istiyoruz mutlu anlarımızı da. Paylaşım yaparken dikkat etmenizi istiyorum. Ve tabii ki her zaman yukarıdan yardım isteyebilirsiniz. Biz yine de bir plan yapacağız. Ee, en azından hareket halinde olacağımız ve yine etrafımızda insanların olacağı bir plan yapacağız. Ve çok sevdiğimiz <laughs> insanlar en azından derken Atay'la Timur'la bir plan yapıyoruz. Onları biliyorsunuz bizim Lyon'daki e, çok sevdiğimiz arkadaşlarımız, dostlarımız. E, ve böyle çok müteşekkiriz falan. <laughs> Hani bu bayram en azından bir öncekinden daha tatlı geçecek. Bu arada yani ne kadar etrafımızda insan olursa da o içimizdeki öksüz ve içimizdeki yetim her türlü kendini ötekileştirmeye çok hazır vaziyette. Ama bu sefer de şu yok, ama bu sefer de bu yok. O böyle bayram depresyonuna girecek bir aralık yine bizim içimizde buluyor ve büyük ihtimalle bayramlarda ne olur? Kavga edilir. Anne baba net kavga eder. <laughs> Ondan sonra çok dedikodu olur. Ee, hep o kriz bir sancı bir olur yani. Bizim evlerimizde hep oldu ama ben diğer Türk ailesi, Türk toplumunun küçük çekirdek aile yapısında da e, olduğuna çok kez şahit oldum, olduğuna eminim. Özel günlerde evde kavga kopar. Ee, onlara da hazırlıklıyız. Hepsini de önden kabul ettik ve we hope for the best. Yani en iyisini umuyoruz. Bu bayramın canımızı en az yakacak şekilde geçmesini niyet ediyoruz. Bol bol içimizdeki çocuklara ilgi ve özen gösteriyoruz. Siz de lütfen yapınız. Hiç kimsenin onayını ya da size eşlik etmesini beklemeden yukarıdan yardım isteyerek içinizdeki çocukların isteklerini sorgusuz sualsiz parasına, imkanlılığına, imkansızlığına bakmaksızın yerine getirmeye çalışın. Size dönüşü zaten bunun on kat fazlası olacaktır da. Ee, başka eklemem gereken bir şey var mı sence İdil'cim?
Yok. Yani bayram
Hayır, böyle nefesimi tutarak şeye baktım az önce. dokuz gün mü? dokuz gün mü? dokuz gün mü? Falan <laughs> öyle.
dokuz gün değil gibi görünüyor. Yani dokuz güne bağlayanlar olacaktır büyük ihtimalle de. Oh my god, don't. Bir de yani ben bu İngilizce konuşuyorum diye bana gıcık olmayın. Otomatik çıkıyor çok İngilizce film izlemekten, kusura bakmayın. Şey, e, ben bir kere ana merkezimden o kadar uzakta kalmayı sevmiyorum. E, Amerika seyahati olmadığı sürece beni çok rahatsız eder. Yurt dışı seyahatlerim bile max üç gün olabiliyor. Hani beş gün benim için çok uzak. E, headquarter'ım, H Q neresiyse ana merkez ki o da evim. Orada olmak istiyorum ve böyle şeyiz. Nasıl bölsek, bayramın ilk gününü burada geçirsek çok işkence olur. Ee, üç günlük bir seyahat yapalım. Üç günü orada olsak nasıl olur <laughs> vesaire diye bayağı en az canımız nasıl acır <laughs> falan diye plan yapmaya çalışıyorduk. Ee, sonra dedim ki, yani daha doğrusu yüksek benliğim dürttü. Yeliz'cim dedi, herkes bu süreçlerden geçiyor. Ee, lütfen bunu canlı yayında paylaşır mısın? Yani farkında olmadan birçok insanın acıyabilecek yarasına şifa olacaksın. O maskeyi takıp aa bayramda Lyon'dayız, ha, yapma sakın dedi. Yapmazdım zaten de ben bu bayramlarda paylaşım yapılmaması gerektiğini beş yıl önce aydım. Yine de yukarıdan bir uyarı gelmişti yani. Sanki bir şeyler daha akmaya çalışıyor ama çıkaramıyorum video. Senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Herkes aynı şeylerden muzdaripmiş yorumlarda, onu görüyorum.
Hah, yorumları bilerek kapatmadık.
Aynen.
Nasıl?
İşte bayramda olmayı şey gibi diye bir soru gelmiş. Kan bağımız olan insanlarla görüşme zorunluluğu olması bize karmik bir borç yaratır mı? Gibi bir soru. Hani onu kesin ama.
Hayır, hayır. Ama onu bırak da kan bağın olan insanlarla görüşmek asla zorunda değilsin. Ama bu sefer şey oluyorsunuz işte. Herkes ailesiyle. Ben burada tek. Arkadaş grubun olsa da bir şekilde o içte bir acı veriyor. Bence bayramlar insanlara işkence yapılsın diye falan ya hani. Şu an bu zaman çizgisinde diyorum en azından. Gerçekten doldurulması ve böyle on iki yıllık zaman çizgisinde doldurulması ve atlanılması gereken bir boşluk benim için. Böyle şeyim, en acısız şekilde nasıl geçer? Her bayram bunu yaşıyoruz ya. Her bayram net. Geçen bayram geçirdiğim en korkunç <laughs> bayramlardan birisi olabilirdi. Ve Marsilya hac seyahatinden dönüyoruz ve çok yükseğiz, inanılmaz aydınlanmalarla dönüyoruz. Artık bize hiçbir şey <laughs> olmaz diye bir özgüvenle dönüyoruz. Çok kötüydü.
Bu aslında oturtmamız gereken şeyler, yapmamız gereken bazı işler vardı. Onları yapsaydım başka bir realite yaratılacaktı bana. Ben de onları yapmamıştım falan ama e, bayramlar kötü arkadaşlar ve zor olabiliyor. Kendinize yüklenmeyin. Bunu birkaç kez daha tekrar edesim geliyor. Kendinize yüklenmeyin. Nasıl mutlu hissediyorsunuz öyle yapın. Hatta yani bunu kolay kolay söylemem. Eğer evde tek başına çok zor hissedeceksen git toksik akrabalarınla görüş gerekirse <laughs> yani hani. Matrix'te yaşıyoruz. İnsan olma yolculuğundayız. Bir gün gelecek ve doğru ve yanlış kararların böyle dümdüz ayrıldığı bir zaman gelecek ama yüzde yüz beyaz olamıyoruz bu kadar ya da yüzde yüz doğru kararda durmak biraz zor bu kadar karanlık bir sistemin içinde. Kendinize karşı şefkatli olun o yüzden diyerek bitiriyorum. Başka bir şey var mı Dilcim?